Merhaba. 18 Kasım 2024. Akşam kirpiler gelmişti. Köpekler sardılar. Bak hepsi ayağa kalktı şimdi köpeklerin de duyunca köpek lafını. Aferin. Şimdi de yengeç geldi. Şöyle bakalım yengeç ne yapıyor? Bir de yengece bakalım yani. Evet. Evet, köpek de bakıyor. Aferin. Heh. Bunlardan 3-4 tane var evin etrafında. Dereye gitmiyorlar. Bizimle beraber yaşıyorlar. Böyle buradaki evdeki işte serpintiler, döküntüler, küçük kemik parçaları. Ne buldular yiyorlar. Bunlar. Aferin. Haydi bakalım. Sevelim, sevilelim. Kolay gelsin. İyi günler. Teşekkür ederim.